Merhaba arkadaşlar, ben Gergin Oyuncu. Bugün sizlerle Minecraft Sade Survival oynuyoruz. Yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burayı falan yapmıştık. Bin, nedenini bilmediğim bir şekilde. Şimdi biraz daha madene ineceğiz. Şöyle. İbnelik. Kırılacaksın. Pezevenk. O neydi? Hadi pampa. Kırılırsın sen. Hadi. Taşa demiyorum. Küreye diyorum. Küreğin kırılmasını istiyorum. Gerçi ben hepsini kırmaya çalışıyorum da. Neyse. En iyisi şu. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kırılmıyor ama. Şimdi aynısını balta için de yapalım. Size böyle mal <laughs> yaptığım mallığı izletiyorum ama mallık değil aslında. Kurtulmaya çalışıyorum. Ya üf, ne uğraşacağım ya. At gitsin amına kodumun. Şu senden siktir amına kodum. Adayı büyüteyim biraz ya. Hatta ben bu adada yaşayacağım için. Oha amına koyayım. Ya. Ha. Tamam. Şuraya kadar filan yapalım şöyle. Mal mısın? Su mal mısın yani? Aha, tamamdır. Şimdi ikinci tarlamız için. Gece mi oluyor? Bana ne amına koyayım.
Heh, tamamdır. Buralar falan ekeceğiz. Siz de iki dakika siktirin gidin. Şimdi yine itemlarımı alayım ben şöyle hemen. Taş kılıç, taş kazma, taş balta, taş kürek. Her şeyim de taştan mübarek. Hı. Ya hacı yiyecek de bir şey yok ya. Şöyle açık havada yatalım uyuyalım bir. Oh amına koyayım, boğazım kurumuş. Şimdi. Ya. Ben gitmeyi planlıyordum. Şimdi burayı kapatalım. Çamurdan da kurtulmuş oluruz hem. Bunu almazsam olmaz. Aldım mı almışım. Gel kömürcük sen de. Bunu elle kırınca geliyor mu? Ya gelsin lütfen ya. Küfür ederim gelmezse. Amına koyduğumun oğlu. Orospu çocuğu, ananı sikeyim senin. Pezevenk. Şimdi madene inip taş kasmam gerekiyor. Şu taşı da alayım şöyle. Hatta şu elmayı da tıkınalım. Canımız da olsun amına koyayım. Ya zombi. Sikmeyeyim şimdi sesini de seni de. Ya maden ya, lanet olsun, ben maden ma falan aramıyorum ya. Çünkü ben madende yaratıklarla kapışmaktan nefret eden bir insan olarak.
Hatta ben böyle zombi sesi gelen yerlerde taş kasmaya çalışan bir insan olduğum için nefret ediyorum bu sesten ve dışarı çıkıyorum. Şimdi aha, cadı evi. Vallahi cadı evi şuradaki. Gitsek mi? O ne? Ama önce şey yapacağım. Hmm. Yani cadı varsa içinde ölünce eşyalarımız gitmesin. O kadar yapmaya uğraştık. Ah. Oy, atlıyordum neredeyse. Az kalmıştı. Evet arkadaşlar, şanslıyız mı acaba? Ee, daha kaçıncı bölüm bu be? üç galiba. Üçüncü bölümden cadı evi bulduk. Lanet olsun dostum. Ah, domuz! Açlık bitti. O yaman. Gel koçum. Ya bir şey yapmayacağım. Öldüreceğim seni sadece. Oh be. Yemeksizlik sona erdi. Yallah mal. Ah, yedi. O ne? Nesin sen? Ne bu abi? Ya örümcek misin ya? Sizin yapacağınız örümceğin ipimiz oldu bile. Ya zehirlendik al işte. Olsun. Bayağı bir et met kastık. Bu ne? Hah, mantar. O yaman. Şimdi cadı evi neredeydi amına koyayım? Hayır olamaz. Küfür ederim. Vallahi ederim. La bala göte cadı evi buluyoruz. Hah, burada. Şimdi kardeşler, ben sömürgeci bir insan olduğum için şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sömürelim bütün evi abi.
Bir saniye efendim. La koysana mal. Heh. Of of, burası ne böyle? Babanın anasının adı ne? Ay ben burayı neden yıkıyorum? Ben burada yaşarım amık. Gel mübarek. Gel sen de. Sen git. Bir tane daha çalışma masası. Nesin sen? Ha, kazan çöp kovası gibi.